Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şık görüntüsüyle güzel bir çanta sapı modeliyle geldim. Umarım sizlerin de beğenisini alır. Gerekli olan malzemelerim: ipime göre tığ kullanıyorum 6 milim. Çanta aksesuarları için olan bu halkalardan kullanıyorum. Bir de ipim var. Şöyle gördüğünüz gibi kalınlıkta penye ip de kullanabilirsiniz. İpimi şöyle bir kısmını açtım. İki tane ip kullanmanızı tercih ederim bu modelde. İlk etapta bir zincirle sabitliyorum. Aparatımı alıp şöyle içinden geçiriyorum. Geçirdikten sonra bu kenara bıraktığımız ipi kullanıyoruz. Bu ipi tığın üzerine alıyorum. Başlangıç olduğu için burada 3 ilmeğimiz oluyor. Hepsini bir çekiyorum. Tekrar üzerine doluyorum, çekiyorum. Doladığım ip bu kenara ayırdığım ip. Diğeri yumaktan gelen ip. Şu şekilde üzerine doluyorum, çekiyorum. İpimi doluyorum tığın başına. Zincir çeker gibi çekiyorum. Şöyle göstereyim yavaş yavaş. İstediğiniz çanta modellerinde kullanabilirsiniz. Evet, biraz daha hızlanalım, biraz ilerletelim. Küçük bir parça yapacağım model olacağı için. Biraz daha ilerletip şöyle göstereceğim. Gördüğünüz gibi üreyen bir örnek hemen oluşuyor.
Şöyle minik çantalar küçük böyle sap olarak da takabilirsiniz. Yakından da göstereyim. Gayet zarif duruyor ince bir yapısıyla. Birkaç tane daha göstereyim son olarak. Dediğim gibi iki tane ip tercih ederseniz daha iyi olur. Çantanın boyunu ayarlamak için. Evet, bu şekilde gayet güzel, kolay yapımı var. Güzel bir model. Aparatını da takalım. Şöyle tığ takalım. İlmeği de üzerine alalım. Önce üzerine alalım. İlmeği de alalım. Şöyle çekelim hepsini bir. Bir zincir çektikten sonra ipimizi sabitleyip kesebiliriz. Bu şekilde de bağlantısını yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolay. Hiç videoyu kesmeden hemen minik bir çanta sapımız oluştu bile. Evet, çok şık, güzel, zarif duruyor. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yeni videolardan da haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bugünlük anlatacağım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.